Evet çocuklar, bugün birlikte sizinle eş anlamlı kelimeler oyunu oynayacağız. Oyunu bir kere anlatıyorum. Berra'nın elinde sizin kafanızdaki kelimelerin eş anlamlılarını yazdığı kartlar var. Kafasında şapka olmayan arkadaşımızdan başlıyoruz. Buraya gelip kartını seçecek. Kartta yazan kelimenin eş anlamlısını söyleyip o kişinin şapkasını alacak. En son oyun bittiği zaman şapkada ve elinizde kalan kelimeler sizin eş anlamlı kelimeleriniz olacak. Oyunu anladık mı?
Anladık.
O zaman başlıyoruz. Evet Mustafa, çek bakalım.
Yoksul.
Yoksulun eş anlamı? Evet, fakirin yanına gidiyorsun. Evet. Seç Efe. Evet. Oku bakalım neymiş o?
Tabela.
Efendim?
Tabela.
Bir daha.
Talebe.
Talebenin eş anlamı?
Öğrenci.
Öğrenciyi bul. Öğrenci. Evet. Otur onun yerine.
Öğrenci. Pis.
Pisin eş anlamı?
Kirli.
Kirliyi bul. Evet, otur onun yerine. Çek bakalım.
Kara.
Karanın eş anlamı?
Siyah.
Siyah. Otur onun yerine. Oku bize onu.
Hekim.
Hekimin eş anlamı?
Doktor.
Doktoru buluyoruz. Asya gel bakalım. Anı.
Ana.
Anının eş anlamı? Anı.
Hatıra.
Hatıraya git bakalım. Çek Tuana.